Zonguldak Valisi Osman Hacıbektaşoğlu gazetecilerin ziyaretinde Yüksel Kocaman'la ilgili bir değerlendirme yaptı. Hacıbektaşoğlu, birileri bir şeyler yaptı, basında yer aldığı için söylüyorum. Sayın Yüksel Kocaman, kendisini tanımam bilmem, hiç görmedim. İsmini biliyorum sadece. Şu anda yüksek yargıç, Allah selamet versin. Bir yerde birileri bir şeyler yazılıyor, çiziliyor. Burada da hemen herkes sırtını dönüyor. Bakın insanlar bu kadar kolay harcanmamalı. Sahip çıkmak lazım. Milletvekillerimize, siyasetçilere haksızlık yapmayın. Ben bu anlattıklarımın hepsini onlardan dinledim. Gazetecilik dili doğru kullanılmalı dedi.
Ben bunları bütün sayın milletvekillerimiz gerçekten onları dinledim. Onlarla konuştum, siyasetle konuştum. Sizlerle konuştum. Ben onu söyledim. Ben bunları işte sayın milletvekillerinden, sizlerden, herkesten dinledim bunları. Emin olun bir dakika, bir saat buraya gelmeden okumadım, çalışmadım. Onun için haksızlık yapmayın. Bakın burada sorunun birincisi bu. Bir kendinize haksızlık yapmayın.
Yok yok. Şey, yok.
Sakın. Birileri bir şeyler bir maksatla şey yapıyor. Basında yer aldığı için söylüyorum. Ee, Yüksel Kocaman, Sayın Başsavcı. Tanımam bilmem. Hiç görmedim. Hiç ismini biliyorum. Ee, Zonguldak'ın evladı. Şu anda yüksek yargıç. Allah selamet versin. Bir yerde birileri bir şeyler yazılıyor, çiziliyor. Ee, burada da hemen herkes sırtını dönüyor. Bakın insanlar e, bu kadar kolay harcanmamalı, bu kadar sahip çıkmak lazım. Yani onun için e, yani e, ben bunu kabul etmiyorum. E, sayın milletvekilleri de bunları biliyorlar. Çünkü bu anlattığım çoğu şeyi onlardan dinledim, sizlerden dinledim. Zonguldak'tan dinledim, Taş Kömürü Kurumu'ndan dinledim. Sokaktaki bir esnaf ağabeyimizden, ablamızdan, kardeşimizden dinledim. Yani çünkü dediğim gibi ben Zonguldak üzerinde bir araştırmam yok, bir çalışmam yok. Burada bütün bunları basından dinledim. E, şunu da söyleyeyim, basın olarak da e, bütün haberleri e, çok iyi hazırlanmış, çok iyi yazan, şu anda isimlerini zikrede, zikredemeyeceğim ama e, gerçekten konuyu çok iyi bilen arkadaşlar var. Bakın, baktığı açı farklı olabilir. Baktığımız açı farklı olabilir. Ama içinde çok kıymetli, çok kesin ve çok doğru bilgiler barındırıyor. Çok saygı duyuyorum emeğe. Onun için ne olur e, emeğinize, kimsenin emeğine e, şey yapmayın. Yani e, e, şöyle dilin kemiği yok, düşük oluyor, eksik oluyor, fazla oluyor. Onu da bir dikkatle e, şey yaparsanız memnun olurum.